Survivor'dan herkese merhabalar. Haftanın son dokunulmazlık oyununu biliyorsunuz ki mavi takım aldı. Son iki dokunulmazlığı da alan mavi takımın özellikle kendine olan güveni yerine geldi. Baktığımız zaman son dokunulmazlık oyununu kazanan e, mavi takım kırmızı takımdan bir isim aday olarak çıktı. Düelloya katılacak son adayımız ise sizler de biliyorsunuz ki Sercan oldu. E, zaten e, kırmızı takımda şu anda performans olarak düşük olan iki yarışmacı vardı. Bunlardan zaten biri Sercan'dı, ismi yazıldı. Diğeri de diğer oylarına oranla kötü olan Yunus Emre'ydi. Bu nedenle doğru tercih yapıldığını düşünüyorum ve düelloya iki isim çıktı. Şimdi sizce kim elenecek? Bana göre bu dört isimden Yasin, Yunus Emre, Sercan ve bir de Batuhan. Bana göre elenecek isim Yunus Emre olacak. Çünkü performans olarak diğerlerinden geri kaldığı için Yunus Emre adaya.